Merhaba arkadaşlar, benim adım Yiğit.
Benim adım Süleyman. Abi crafting table'ı koy.
EyesGaming'de bir videoda beraberiz.
Arkadaşlar bu videoyu kesin atacağız. Oğlum, yapsana crafting table'ı. Sen odunları bana versen.
Lan bize stick at.
Odunları bana ver, ver odunları hacı.
Abi hadi şey yapalım. Cobblestone kasayım ben.
Adam ne?
Cobblestone alayım ben 3 tane.
Abi cobblestone'a bakalım.
Abi iron'ları keseriz. Iron şey yapıp diamond'ları keseriz.
Adam var abi.
51 blok.
Adam var. 51 blok. Kaç blok?
Gel gel gel, boş ver. Girmezse sıkıntı olmaz.
Ha, adam geliyor adam. Oo, adam bayağı diamond chestplate, iron set. Ne yapmayı planlıyorsun? Yürü saldıralım.
Zengin.
Atla suya, atla suya, hemen atla suya. Üstümüze patlamasın, gel.
Abi cobblestone'lar bana gelmemiş.
Adamda iron sword var. Adam sana duruyor öyle lan.
Hadi alalım. Kılıç var mı sana?
Yok sende.
Yok. O zaman
Ben okuyacağım ki.
ben de. Ama adam yaklaşırsa
Adam duruyor şu anda olduğu yerde.
AFK.
tam da yerinde bırakmış gerizekalı.
Adam buraya taş koymuş. Aha. Adam madene inmiş lan.
Abi sizin oradaki madene inmiş.
Ya salla be ya, adam madene inmiş, salla.
Sapling. Biz aşağı inelim mi?
Bende kazma var. Dur dur, bende kazma vardı değil mi?
Ne?
Bu adam benden kaçabileceğini sanıyor.
Ha, cobblestone.
Kaldık burada iyi mi?
Dur kırayım. Kalmadık, gel.
Ben bayağı deriniyim.
Ya sakarım ya, yürü.
Oğlum
Diamond kılıçlarımız olsun ondan sonra.
Abi gel. Cobble'ları kasın.
Adam aşağı.
adam aşağıda anlasanıza be.
Abi al şunu da. 9-10 tane taş kes, al şunu. Şş. Al en az 10 tane taş kes.
Hayır değil.
Hatta 20 tane kes.
Oğlum 6 tane yetiyor. Sonra bu iron'ları kıracağız.
Hayır abi şey yapacağız daha ayrını.
Tamam.
6 tane gerek yok. Soba yapacağız.
İlk aslında. Önce. Taş kes.
Hadi sobayı yapsana abi.
Gel taş kes.
Ya sana ne abicim? Konuşma bak. Abi taş kestin mi? Kaç tane kestin?
Bakıyorum.
Tamam 4 tane bende var. Bırak gel. Kaç tane varsa at hepsini.
10 tane.
At tamam yeter. Sakın bak, sakın sobayı açma, tamam mı sen? Bak sakın.
Tamam.
Al etraftaki demirleri kes al.
Eğer sobayı açarsan her şey kaybolur bak sakın. Yalnız şey yok abi. Bok yedik biz. Odun bulmamız lazım.
Şunları kes. Şunları kes. Şunları kes. Bunu.
Aa, kömür var abi dur. Şey versene bana, kömür vardı şurada bir yerde. Heh. Nerede mi? Abi versene bana.
Aldım. Bak.
Kasmayı ver.
Demirleri bulmam lazım. Bir dakika.
Kömürleri buldum ki.
Demir nerede aga? Demir yok.
Bak etrafına.
Aga demir yok şu an. Full diamond her yer. Abi demir görebiliyor musun?
<gasps> Sobayı kapattım, her şey gitti. Demir yok. Şimdi sıçtık.
Harbiden yok mu şu an?
Yok. Eksikim.
Peki alabiliyor muyum ben diamond'ı? Bir dakika bakayım. Alamıyorum. Harbiden gitti mi?
Lanet olsun, sobayı kapattım mal gibi. Ya sokarım ya, yürü. Yürü gel. Gel. Abi az kaldık gibi sonu zaten.
Selim'in ağzına edeyim.
Abi ne yapayım ya? O zaman sıçtım yerinde. Abi gel vitrine. 73 blok şurada adam var bir tane.
Videoyu unuttuk lan.
Devam ediyor mu video?
Ediyoruz ediyoruz.
Kasıyor mu?
Hiç. Bir daha buraya girelim. Bu sefer iron.
Neyse adama çaktım galiba. Çaktım mı lan? Oğlum şu.
Çaktın.
Açıyor gerizekalıya bak. Niye diyeyim Mustafa? Allah Allah, ben mal mıyım demesini bilmiyor muyum? Karışma bana.
Abi.
Heh.
Sessiz olsanız. Aha. Iron ayakkabı.
Sokacağım böyle adama ben.
Ne kadar kaçmış?
Bayağı kaçtı köpek. İki çaksı benim. Göremiyorum şerefsizi. Adama koşuyoruz. Ah. Abi yardıma gel. Aha vurdu namussuz. Abi hadi. Ha, kaşınıyordun sen değil mi? Vur vur kafasına kafasına vur namussuzun. Beni takip et aga. <gasps> Aga dur, burada biri daha var yalnız. Lan. Hop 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 abi geri kaç.
Uf nasıl vurduysa artık.
Oğlum çoğu kişiyle.
Suya mı indi gerizekalı?
Bilmiyorum abi ama arkadan saldırırsa atla suya. Sen de bir abi atla suya.
Suda ben daha iyi çakarım.
Abi koru benim sana. Aynı motu açacağım.
Ne?
Arkanda. Kaçıyor ite bak.
Arkamızda mı daha adam var?
Abi yürü yürü, adam şu tarafta yürü. Arkanda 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 bitir yine. Şurada. Ananı satayım. Oha. Önümdesin aga. Yatırdık mı lan?
Ben yatırdım.
Helal.
Aga zırh filan benim.
Kask benim abi.
Tamam. Bende demiri var zaten.
Adamda altın şey var yalnız. Acaba gold kırıyor mu? Dur bakayım bir dakika.
Abi chestplate'leri verseydin.
Abi dur dur dur. Adam. Aa, kaskı sen aldın değil mi?
Dur ver ver al al.
Makine mühendisi nişanlı.
Pantolon var mı?
Sen de demir üstlük. Attım pantolonu ben sana. Bende yalnız şey var. Altın pickaxe belki işe yarar.
Yok kesmiyor aga. Altın.
Denedim mi?
Yok aga.
Denemeden.
Aga altınla tahta neredeyse aynı. Kaç vuruyor?
Abi iki atak vuruyor ama iron.
Tamam aga gel tahtayla aynı gel.
Abi aynı değil ki. Keser belki yani altın. Ona bakırsa da iron kesiyor bir tek.
Abi kesmez gel ya.
Abi ne olacak? Adamlar çok uzakta zaten. Geri zekalı mısın? Ne gerek var? Zaten 4 kişi yaşıyor.
İyi güzel.
Aga bu chest'ler boku koyacağım. Oha.
Bu sefer kötü oldu.
Neredesin keke?
Aga kötü haber. Babam gelir birazdan. Saat 11 olmuş.
Vallahi.
Sıçtık lan. Aga yol nerede?
Gel. O şeye mi gideceğiz yine? Diamond'lı yere mi?
Hayır.
Gel.
Apple kimliğin var mı senin?
Geliyor mu?
Oğlum tut telefonu sen. Götürür. Buradan mı?
Git git. Doğru yerdesin. Gangnam mı dinliyorsunuz?
Ne?
Gangnam Style mı dinliyorsunuz?
Hayır abi alarm çalıyor.
Tss. Gece 11.
Kılıcın var mı? Kılıcın var mı?
Yok.
Al altın kılıç atacağım.
Demir ayakkabı.
Ben ne var oğlum? Bana tek iron üstlük lazım. Heh, bulduk aga mekanı gel. Ya o iron'ları kapatmaydım. Oradan ağzına sıçradık mı şu an?
Full diamond olarak gezebilirdik şu an.
Allah ekber Allah.
Kesiyor mu?
Abi buna yetkiniz yok diyor ki. Allah.
Nasıl ya?
Kesmiyor hiçbir şey.
Bana buna yetkiniz yok demiyor da.
Yerine koyuyor değil mi?
Ya salaksın ya.
Yok abi kesmiyor. Gel. Bak Ender Pearl attığım yere at.
Ender Pearl yok bende.
İki tane var, aldığımı vereceğim.
Bekle atma.
Attığım yere atacaksın alt üstü. Boss computer var abi, adamların hepsi iron setler yani dikkatli olman lazım. Kaç tane okum var?
42. <gasps> Of, çok fazla Ender Pearl attım.
Al abi şunu al. Benim attığım yere at.
Abi 7 tane Ender Pearl vardı.
Attım.
4 tane attım.
Bak ben attım Ender Pearl'ı, gördün mü?
Bir dakika.
Atsana.
Göreceğim seni şimdi. Tam buraya atmışsın. Bekle. Gördün mü?
Gördüm, gel arkandayım. Arkana bak, arkana bak.
Bir daha da Ender Pearl attırma çünkü öleceğim.
Gold Apple yemedin mi sen?
E tamam, bir yere kadar.
Aga pusula kafayı yedik. Aa, sonra ikimiz kalmışız acı.
Aa, ortaya geçelim.
Kapışıyoruz mu? Hadi kapışıyoruz mu?
Tamam, ortaya geçelim, kapışalım. Aa, 4. bölüm oldu. Aga 4. bölüm.
Hacı ben bu evi yerim seni artık. Kaşındın sen çok fazla. Bak öncelikle bir şey yapacağım. Bir saniye dursana. Bak dur.
Abi boşu boşuna heyecan yapmışız o zaman.
Hadi hazırlan. 1, 2,
Bekle. Bekle. Canım dolsun.
3.
Canım dolsun aga dur.
Abi hadi lan.
1, 2, 3.
2, 3. Şerefsiz gel bakalım teyze gel.
WhatsApp'ı indirdim ben. Numaramı girdim. Oldu 3-5 kimlik mimlik iptal zaten.
Aga dur bir şey yapacağım aga dur. Bak atan şerefsiz. Devam.
Bekle bekle.
Hadi lan canın doluyor.
Şey var benim. Nokia mağaza var.
Ben öldüm. Tebrikler.
Mağazayı indirdim WhatsApp'ı.
HG13'ü bekleyelim tekrar. Arkadaşlar bir videonun sonundayız. Hepinize görüşmek üzere.